Sülük orada mı? Az daha son şarkımız olacaktı. Bir daha direksiyonu bırakma. Ben huzursuzluk vereceğim sanarken huzursuzluk yaşıyorum. Anne bugün biz kına salonumuzu tutmaya mı gideceğiz? Kız! Az önce duyduğum şeyler beni derinden etkiledi, derinden sarstı. Beni kurtar. Burası teras alanı zaten. Bu da benim alanım.
Abartıyorsun bazı şeyleri.
Günaydınlar, günaydınlar. Bugün bir türlü uyanamıyorum. Yani 1,5 saattir kendimi sürekli sağa sola atıyorum, bayılıyorum. Lolo, Lolo da galiba uyanamıyormuş. Kız, lan kız, aa. Gel, Lolo, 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 buraya gel. Şş. Gel, gel. Gelin size Lolo'yla günlük dozumu hemen bir göstereyim. Ha? Dün gece sen de mi geç uyudun yoksa? Munzur. Normalde Lolo bu kadar da kucağımda durmaz ama hala o da uyku sersemi. Nereye gidiyorsun? Lolo. Öpeyim bir tane. Tamam. Aldığımız duyumlara göre bugün biraz gerginmişsiniz Lolo Bey. Seveyim mi ben de? Sevme desen sevmem zaten. Isırmaya gerek yoktur. Ben kaşıyım. Çocuk. Aa bak. Ben seveyim diyorum, sen ısırıyorsun. Dur bir dur. Kedi dur. Bak bak. Ne anlıyorsun? Bir dur seveyim ya. Bu böyle. Tamam tamam. Sen benim kameramı mı devirdin? Lolo Bey, Lolo Bey. Bugün biraz gerginsiniz. Neden acaba? Kim küstürdü seni? Ha? Beni de yala. Hı? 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 Dili de nasıl sert ya. Neyse arkadaşlar, bugün neler yapacağımı hemen size anlatayım. Bugün önce yurt dışından bir kargom geldi. Onu almaya gideceğiz beraber. Sonrasında ablamlara uzun süredir rahatsızlık vermediğimi hatırladım. Ablamlara rahatsızlık vermeye gideceğim. Ondan sonra kına salonunu tutmaya gideceğiz. Kına salonunu tuttuktan sonra ne yapacağız bilmiyorum ama gün içinde yapacağım şeyler ekstra aklıma gelince size haber veririm zaten. Hadi o zaman hazırlanayım geleyim. Nasıl olmuşum bacım? Şöyle bir. Aa, saçım başım bozulmuş ama. Neyse arkadaşlar, böyle güzel bir günde sizler için de benim için de kombinin çok önemli olmadığını düşünüyorum. Şöyle göstereyim baştan aşağı. Bu baş. Bu da aşağı. Bir çıkayım artık asansörden. Aa, Aleyna gelmiş. Biliyorsunuz diyeceğim de bilmiyorsunuz ki. Yok biliyorsunuz. Ben de arabamı sattım, o yüzden artık arabasızım. O yüzden artık sağ koltuk prensesi benim. Bakın şimdi bakın. Sülük gelmiş mi bizim sülük? Sülük orada mı? Sülük yok mu? Aleyna Hanım nasılsınız? Bugün biz sağ koltuk prensesiyiz galiba. Prens değil prenses. Nasılsınız? Merhabalar. İyiyiz biz de. Ben arabamı satınca arabasızlık güzel. Ben böyle Aleyna'nın arabasını gezerim zannettim ama Aleyna arabasını bana kilitlediği için her şeyin arkadaşlar. Sen aç mısın?
Açsın. Çok açsın. Aç mısın?
Ay, çok acım.
Ha, ölüyorsun değil mi açlıktan böyle?
Aşırı açım.
Hani evet. Bir simit yedik.
Bu sıralar benim çok iştahım. Simit mi yedik?
Yok ne bilmem ne yedik.
Simit mi yedik? Simit yedik.
Yok ne yedik, yok ne yedik.
Simit yedik.
Tamam sonra ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz?
Yok, simit yiyeceğiz.
Neyse biz şimdi kahvaltı yapacağız. Ondan sonra ben bugün yurt dışından gelen kargomu almaya gideceğim.
Oo, alabilecek misin onu?
İşte deneyeceğim. <laughs> Bir öncekini alamamıştım.
<laughs> Evet.
Onu almaya gideceğim. Oradan sonra ablamlar uzun süredir baskına gitmiyorum. Oraya gideceğim. Bir baskın.
Bir baktım ya.
Evet. Ondan sonra senle bugün biz kına salonumuzu tutmaya mı gideceğiz? Kız, kına salonum. Aşka yardan başka, yardan başka.
Yerden bak.
Az daha son şarkımız olacaktı.
Direksiyonu bırakma oynarken.
Bir daha direksiyonu bırakma.
<laughs> Direksiyonu bırakma.
<laughs> Kına yerimizi tutacağız.
Yüzüğümü uzun süredir sorup duruyorsunuz.
Ondan sonra ne yapacağım? Ben bugün bir şeyler yaparım daha ya.
Yaparsın, senin bir sürü işin oluyor artık.
Değil mi? Ne olmuyor? Ben seninle
Hatta arabayı sanayiye götürecektin sen. <laughs> Arabanı sattın.
şey neyse kız arkadaşımın arabasına hanımın arabasını sanayiye götürdüm videosu çekeyim bari.
Arabamı. Evet.
Neyse arkadaşlar biz kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra işin en eğlenceli en güzel kısmına geçelim. Bence bir an önce artık şu yurt dışı kargolarımı alayım ve ben tek açayım.
Ha, ben de açacağım.
Sen ne edeceksin benim kargoma?
Ben de geleceğim.
Sen nerede denk geldin benim kargoma?
<laughs> Ben de geleceğim.
Hadi. Şimdi günün ilk aşamasını tamamladık. Neydi ilk aşama unuttum ama olsun. <laughs> PTT'ye doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu kargomu bir alayım. Bakayım yurt dışından bana ne gelmiş. Neler varmış içinde. Heyecanlıyım. Stresliyim ama biraz da. Çünkü geçenlerde yine gelmişti ama bu yeni yasayla birlikte bu belli bir limitin üstü gümrüğe takılıyor ve vermiyorlar. Umarım bu sefer alabilirim. Hadi gidelim alalım gelelim eve, ne varmış görelim. Evet, kargom gümrüğe takılmış. Bu kargom da gümrüğe takılmış. Yani altın desen altın değil, para desen para değil. Gümrük. Ve dur artık. İkidir kargolarıma el koyuyorsun. Buradan Sayın Gümrük Bakanı'na sesleniyorum. Seslenmem bitmiştir. <laughs> Ya bir şey de söyleyemiyorum arkadaşlar. Yasa yasadır, kanun kanundur. Devletimiz ne derse doğrudur. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi çıktım şeye gidiyorum. Gümrüğe gidiyorum. Gümrükten gideyim. Kargomu alayım. Ne olur alayım artık. Bu arada ablamı da bir arayayım bakalım. Kargomuzu aldıktan sonra ablama baskına gidecektim. Biraz yaramazlık yap. Uzun zamandır ablamların ne evini dağıtıyorum ne çocuğu ağlatıyorum. Ben çocuğu ağlatmaya başladım biliyor musunuz? Böyle artık çok sıkıyorum, bunaltıyorum. O da beni hi hi yapıyor. Evet, ablamı arayayım bakalım. Evde miymiş, neredeymiş? Şimdi ablamın sağ sol belli olmaz. Dışarıda da olabilir. Ben de dışarıdaysa dışarıda bir yerde gider bulurum ablamı.
Ben de Ezgi'yleyim, oturuyorum sen.
Ne yapıyorsun Ezgi? Evde değil misin?
Hayır.
Ne yapıyorsun Ezgigil'de?
Ha? Kahvaltı yapıyorum.
Kim var başka?
Ezgi var, ben varım.
Başka kimse yok mu?
Aa, hiç kimse yok.
Hiç. Sen niye Mevoş'u adamdan saymıyorsun?
Memo var bir de. <laughs> Uyuyor çünkü.
Uyuyor mu?
Hı hı.
İyi tamam.
Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de ne yapayım, birkaç işimi onu halledeceğim de. Evine ne zaman gideceksin?
Evet, yani şu an daha yeni geldim zaten, bilmiyorum ki.
İyi, damat evde mi?
Sen video çekecek misin o evde? Bugün Geç o.
Tamam, haberleşiriz.
Sen video çekecek miydin?
Yo. Tamam hadi bay bay. Ben ne videosu, benim video iletişim olur mu ya? Neyse arkadaşlar şu şeye gideyim gümrüğe, ne olur kargomu alabileyim. Sonra beraber yurt dışından gelen kargomu açıyoruz, videomuzu çekelim. Dayı üstüme mi çıkıyor? Git artık. Videomu çekelim, ondan sonra ablama falan Munzurluğa gidelim. Bye. Arkadaşlar ben kargomu alamadım çünkü 34 euroymuş. 30 euronun altı alınabiliyormuş. 30 euronun üstü alınmıyormuş. Vergisini ödemek istiyorum, alınmıyor. Faturasını istedi. Ben de gönderen arkadaşıma ulaşamadığım için burada bıraktım. Sonra dedi ki mail atarsın. Yani yine ikinci yurt dışından gelen kargom yine alamadım. 30 euroya ne? Etmiyor ki. Etmiyor. Bir şey etmiyor ki zaten. Aa, arıyor. Alo.
Alo, hiç görmedim. Telefonum yanında değildi.
Kız niye açmadın? Şimdi bir şey diyeceğim. Ben bu gümrükteydim de yine.
Evet.
Bu şeylerin faturası var mı sende, aldığın kıyafet ve bilekliğin?
Faturaları online aldım ben onları.
Online'da var mı? Bulabilir misin?
Bakmam lazım.
Ve 30 euroyu geçmiyorsa faturaların toplamı alabilecekmişim.
Neden?
Sen oraya 34 yazmıştın. Sen oraya 30 yazsaymışsın alabilecekmişim.
Evet.
Sen niye 34 yazdın?
Tamam bir bak.
Sen 34 yazdın diye alamadım.
Evet ama onu zaten göndermiştim biz bu şeyi yaşadığımızda.
Doğru. Bak şey dedi, eğer dedi totali 30'u geçmiyorsa dedi mail at, evine göndeririz dedi.
Evet.
Sen bak onların bana faturasını bulabilirsen online'dan. Sonra gönder, ben de mail atayım alayım ne olur onları. <laughs> Onları bari halledeyim.
Tamam.
Bir de aklında bulunsun 30'u geçmeyecekmiş.
Tamam hemen bakıyorum, göndereceğim sana.
Tamam tamam. Tamam Hiroş, bekliyorum, hadi bay bay.
Tamam. Hadi bay bay.
Zaten hep böyle olmaz mı? Bir şeyi halletmeniz gereken saatte değil de tam oradan çıktıktan sonra hallolur. Ben çıktıktan sonra aradı beni. Neyse bakalım, çözebilirsek mail yoluyla çözeceğiz. Çözemezsek de çözemeyeceğiz. Neyse ben bir ablama gideyim o zaman. Gideyim. Yani ablamın evde değil arkadaşında oluşu benim baskın yapıp huzursuzluk vermem için geçerli bir sebep değil ama sanırım ablamın da beni kullanması için geçerli bir sebep değil. Şuna bak, yine bana yok Meva'nın ana kucağı şeysini bana getirir misin? Kaç numaraydı ya? Ben huzursuzluk vereceğim sanarken huzursuzluk yaşıyorum. Bana veriliyor huzursuzluk. Bir günde iyi bir şey ver abla, şaşırt. Yok bir daha aç. İnşallah Meva uyuyordur da uyandırır. Bina da labirent gibi, ben anlamadım ki her yerden merdiven çıkıyor. Ayhan taşınırken hep bu evin eşyalarını biz taşımıştık. Dayım nakliyeye para vermek istememişti. Her yerim ağrımıştı hatırladım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız Ezgi Hanım?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz.
Yine binayı mı karıştırıyorum?
Gittiğim her yere gelmek zorunda mısın?
Az daha. Hayır, ben seni gittiğin her yere gelmek zorundayım. Meva nerede?
İçeride.
Uyuyor mu?
Hayır.
Nerede? Burada mı? Mevoş. Dayı ne oldu? Özledin mi beni? Kız nerelerdesin sen ya? Anlat. Neler yapıyorsun görüşmeyeli? Annen arkadaşıyla dedikodu yapabilmek için seni ortaya attı değil mi? Öyle mi yaptı anne?
Hı? Senin de.
Sen niye gülüyorsun dediğimde bunun geldi, bununla oynuyordu tamam mı? Araba sürücü geldi düğmesine ama bu çalışınca bir korktu.
Kızım yaramazlık mı yapıyordun? Dayının yokluğunu aratmıyordun değil mi? Şey? Dayının evime salyana kız be. Ayağını ısırayım mı? Yalan söyleme, acıtmadım. Çocuk nasıl sevilir bir göstereyim dur.
Yandan da bakıyor he.
Biraz.
Ya seveceğim.
Bir de istiyor.
Sevmeyeyim mi? Vurma bana, dayıya vurulur mu? He, dayıya vurulur mu? Osurdun. Hissettim, elime geldi. Geç hadi geç. Kameraya gitme. Dur. Dur biraz daha öpeyim. <laughs> Kızım benden kaçıyorsun, bana geliyorsun ya.
Gözlerini kapatıyor.
Kızım mani mani yap. Mani mani bu kadar sevginin karşılığı mani mani de. Gel.
Tamam abla ağladı.
Gel. Derin meva mani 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 mani.
Sen kendi evinde olmadığın için sana maksimum bu kadar huzursuzluk verebilirim. Gel biraz daha seveyim, gel.
Bu de mani mani mani.
Gel.
Geliyor zaten.
Gel. Hayır çocuk benden kaçıyor. Tamam mı? Bana <laughs> gülüyor, kameraya doğru gülerek bakıyor. Kızım ne gelmiş, kameraya mı gelmiş? İstiyor musun kameraya gitmek? Ha? Geri gelmeseydin öpmezdim. Ne oldu, sinirlendin? Öpmemden mi rahatsız oldun? <laughs> Çaresiz. Ni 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 ne? Sen dillendin.
İçten bir şey diyor.
Tamam tamam, öpmeyeceğim öpmeyeceğim.
Anne.
Oynayalım mı? Oy, tamam hadi oynayalım, öpmeyeceğim hadi. Oh be. Tamam öpmeyeceğim öpmeyeceğim. He ne var, kameraya gidiyorsun? Tamam al çocuğunu yeter. Ben yap.
Mani mani.
<laughs>
<laughs> Yeter.
Ama normalde ben size gidip sizin evi dağıtacaktım, her yeri mahvedecektim ama sen misafirliktesin diye ben de bari Memoş'u biraz darlayayım dedim.
Ha. İyi ki de misafirlik.
Yardım.
Evet beni kurtardı.
Ben nereye gideceğim buradan?
Evet.
Aa, kına salonunu tutmaya. Gün içinde bütün işleri hallettikten sonra arkadaşlar. Ha, tamam. Bir yanımdan kamyon geçiyordu da. Alena'yı tekrardan iş çıkışını almaya. Ben anlamadım ki. Ben kendimi bugün şoför gibi hissediyorum. Alena'yı alacağım şimdi. Kına salonuna gideceğiz. Orayı tutmaya gideceğiz. Ama bakın ben ne yapacağım şimdi. Alena orada. Eziyormuş şakası. Açmasam mı kilidi?
Niye açmıyorsun?
Birine mi benzettiniz?
Evet, üstüme niye sürüyorsun arabayı?
Birine mi benzettiniz?
Evet, üstüme niye sürüyorsun?
Kime benzettiniz?
Mevlüt'e.
Yok, in arabadan. Her gördüğünüzün arabasına biniyor musunuz böyle?
Evet.
Al Fehime, bunu böyle tutuyorsun.
Fehime nereye gidiyoruz?
Fehmeciğim şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun?
Arkadaşlar biz böyle Mevlüt'le günde 5 vakit, 5 öğün falan görüşüyoruz. <laughs>
Ama yine de Aleyna günün sonunda şey, ben özledim bugün hiç görüşemedim.
İşte askerdeyken ne yapacağım ben? Neler yaşayacağım ben Mevlüt askerdeyken?
Aleyna şaka banka bir yana da harbi askere gidiyorum.
Şaka banka.
Ne düşünüyorsun benim bu askerlik konusu hakkında?
Vatani görevin ama.
Vatani 25 gün falan göremeyeceksin. Zırt dediğinde arayamayacaksın, sesimi duyamayacaksın.
Yo. Ece ile Oğuz konuşuyormuş sürekli.
Hayır nasıl? Hayır, o asker seli takmış, akşam 6'dan sonra açılıyor o hat. Yani gündüzden akşam 6'ya kadar mesela beni arayamayacaksın, mesajlaşamayacaksın benimle.
Asker sen ne ya?
Böyle bir şey üzülsen pıt diye beni arayamayacaksın. Yani 25 günde 25 gündür böyle.
<laughs> En çok ona üzülüyorum ya zaten. Bir şey olsa seni arayamayacağım, yanına gelemeyeceğim. Ya eski dönemde gitseydin de mektuplaşmak zorunda kalsaydık. Ben sabırsızım biraz biliyorsun.
Ha işte. Neyse gidelim şu kına salonunda sözleşmesini yapalım. Değil mi?
Evleniyoruz ya.
Nereye gidiyoruz Fehimeciğim?
Fehime kına salonuna gidiyor.
Efsun.
Efsun Osman'la birlikte.
<laughs> Ya çocuk Abdurrezzak falan da bari sinirlenmeyeyim, kıskanmayayım.
<laughs> Ay. <laughs> Hadi gidelim, Osman var ya oradan.
Şimdi Osman diye bir sürü insan olabiliyor ama mesela ben sana Efsun diyorum, benim hayatımda hiç Efsun diye biri yok.
<laughs>
Tanıdığım, bildiğim. Ferhunde.
Osman.
Ya bu saydığım herkes benim eski sevgilimse.
Osman. Biliyorum ki eski sevgili olmadığını.
Ne kadar masum.
Yani o zamanlar bana hiç yalan söylemiyordun ki. Her şeyi şeffaf şeffaf anlatıyordun.
Ya o zaman da manipüleciydim. Bunu da bir kenara yaz yani. O zaman şey yapsana.
Arkadaşlar az önce Mevlüt bana dedi ki montun sana çok yakışmış dedi. Aa, boyum yetmedi, bayılacaktım.
O zaman şöyle yap. Kına salonundayız. Fışık ne?
Kına salonundayız fışık.
Kolunu vurdun değil mi?
Kendimi de vurdum.
Arkadaşlar biz geldik salonu tutmaya. Az önce duyduğum şeyler beni derinden etkiledi, derinden sarstı. Hiç mutlu değilim. <laughs> Abi sen kaç yıldır evliydin?
12.
12 yıllık tecrübelerine dayanarak bana birkaç trik verdi. Aleyna da hepsini şey yaptı. Doğru. Ben vazgeçiyorum.
Ama ben sana şimdi de yapıyorum onları.
İstemiyorum. Farkında değilmişim işte.
Şunu aldım diyorum. <laughs>
Bak bir kişi onaylıysa biraz daha açsana.
Ben aslında senin gözünü açıyorum. Farkında değilsin.
Ben bugün burada kalayım mı? <laughs> Belki vazgeçmem için sebep olur.
<laughs> Senin farkında olmadığın şeyleri sana söylüyorum. İlerleyen zamanda fark edeceğim. Bundan 5 sene sonra fark edeceğin şeyleri ben şimdi sana anlatıyorum.
Ben vazgeçmeyi düşünüyorum.
Ben bugün şunu aldım diye başlayacağım sana.
Onu aldım diye anlatmaz ama. Ben aldım diyerek anlatmayacak. O kadar eminim.
Önünden geçiyordum.
Ben geçiyordum mağazanın önünden. İşte arkadaşlara girdik baktık işte şurada bu vardı burada bu vardı falan anlatacak sana. Birkaç parça söyleyecek. O parçaların arasında da en pahalı olanı söyleyecek ama onu aldım demeyecek sana. Aldığını söyleyecek ama sen orada algılayamayacaksın onu.
Yapmazsın.
Yaparım.
Yapar mısın? <laughs> Vazgeçeyim. <laughs> Yardım.
Kadınlar var. Kadınlarda dediğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam 70 bin kelime günlük konuşmaları gerekiyor.
Bence Mevlüt'te de var abi o.
Yok. 70 bin adet kelime kullanmanız gerekiyor. Bu konuşacağı kelimeleri bugün bitirmezse ertesi güne sarkar, atıyorum 70 binin 20 binini bugün konuştuysa o 50 bin sana 120 bin olarak ertesi gün döner.
Ertesi güne mi sarkıyor?
Onu da konuşmazsa daha fazlası dönüyor.
Ben şimdi askere gideceğim. Ya biz abi şimdi biz
Kendi kendine de konuşma yetilerine sahipler. Bayanlar belli bir süre sonra sen şimdi konuşamıyorsun, kendi kendine konuşur.
Evet ben yapıyorum.
Çünkü o kelime dağarcığını bitirmesi gerekiyor. Anladın mı? Bitirmezse patlıyor. İçinde böyle.
Annem geçen gelmiş bana diyor ki sen niye konuşmuyorsun kızım? Yazık ben hep evde kendi başıma falan konuşuyorum.
Konuşmayı bitirmiştir o gün. Konuşmuyorsa mutlaka o konuşma kelime dağarcığı bitmiştir.
Ne oldu bugün? Modun iyi.
Şimdi abi biz normalde biz bugün kına için sözleşme yapacaktık ya burayla.
Modun iyi.
<laughs> Ben şimdi tam 19 gün sonra askere gideceğim. Ben <laughs> askerde bir dinleneyim. Böyle kafamı dinleyeyim bir.
19 gün kafa dinleyeceğim.
Bir düşünme sürecim olsun, bir sözleşmeyi ondan sonra yapalım.
Geçmiş şarkı olmuş.
Beni kurtar. Beni kurtar.
O imkansız abi.
Şimdi siz zaten bu salonu biliyorsunuz. Nereden biliyorsunuz? Abimin düğününden biliyorsunuz ama onlarınki giriş kattı. Orası biraz büyüktü. Şimdi oranın en üst katını tutacağız daha küçük diye. Aleyna Hanım Hazretleri az önce çok güzel bilgiler aldım. Vaz mı geçsem? <laughs> Beni bırak ne olur gideyim evime.
<laughs> Sen tutuyorsun beni.
Evime gideyim. Bir yanımda bırakmak istemiyor.
Beni bırak.
Ya düğüne giderken ben de her adımda böyle zorluk yaşıyorum biliyor musun? Vazgeç. Eşimi bırak. Devirdiğin tek şey o değil biliyor musun? <laughs> Düğüne giderken her adımda ben de devriliyorum.
Ben de ne diyorum?
Neler yaşadın ne?
Konuşacaksın şimdi beni.
Konuş sana biraz. Belki 70 bile tamamlayamadıysan.
Bak güzelmiş bunu.
<laughs> Gel buraya gel. Kapı açılana kadar susma challenge yapacağız. İlk konuşan kaybeder.
Sesim güzelliğimle konuşuyor.
Heh. <laughs> Bak duramıyorsun ki. Arkadaşlar biz zaten görmüştük. Ben size şöyle göstereyim. İç alanı böyle. Biz kınada zaten az kişi olacağı için bir de böyle bir terası var. Bu camlar komple açılıyor. Terası da şöyle siz görebilecek misiniz? Bakayım. Şöyle işte.
Gel buradan da bakalım.
Evet Aleyna Hanım, burada orası şey, damat vazgeçip kaçmak isterse oradan tırmanıyor.
Yukarısı nereye? Ya da gelin kaçmak istersen.
Bakın arkadaşlar şöyle akşam burası güzel olur. Ay değil mi?
Güzel olur yani.
Şöyle şuralar, şuralarda ışıklar mışıklar olur. Güzel olur, güzel.
Her yer açılacak bir de.
Tutmayalım değil mi?
Tutalım tutalım.
Vaz mı geçsek? Güzel ya. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Burası teras alanı zaten. Bu da benim alanım. İçeriği bir daha gösterelim şöyle. Terastan giren zaten direkt şey yapacak. Diye girecek içeri. Nereye? Aa, prova. Gelin damat provası. Dur. Buradan insanları mı izleyeceğiz? Kuru pasta kolay gelecek. Peçeteyle birlikte sağda şey gelecek, benim terimi silecek. Herkes sana bakıyor.
Evet.
Düşünsene. Tutalım mı? Hadi gidelim sözleşmeyi yapalım hadi. Sahne de güzel. Buraya herkes sığamaz da olsun. Düğünde oynasınlar değil mi? Oynayamayanlar. Abi ben vazgeçmek için çok sebep buldum da kendime. <laughs> Senin var mı? Belki bizden memnun değilsindir. Yani salonu bize vermek istemiyorsundur. Bir düşünsen mi?
Yok, benim için sıkıntı yok ya.
Ya olsun abi, senin için sıkıntı niye yok?
Yok.
Abinin başı yalnız, senin de başın yalnız olsun.
Heh, aynen öyle. Hiçbir erkek mutlu gezemez arkadaş. Herkes mutsuz olmak zorunda.
Zaten bekarlık da sıkar bir yerden.
Manipüle edemezsin beni. Sus, sıkmaz yani işte.
Belirli bir süre sonra sıkıyorsun.
<laughs> Öyle mi? Neyse. Arkadaşlar salonu gördünüz. Biz mecburen artık sözleşme yapacağız. İki taraflı bir baskı içerisindeyim. Aleyna Hanım, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, yüzünü gösteriyorsun. Abi senin bana söylemek istediğin bir şey. Beni kurtarmayacaksın, yakacaksın yani beni. İlla yakacaksın.
Yani şu an için yapacak bir şey yok gerçekten. Ama nikah memuru son bir soru soruyor.
Abi nikah memuru benim ablamın nikahını kıyan nikah memuru.
Nikahın olduğu gün
Biz takipleştik. Beni zaten tanıyormuş, o gelecek. Yok dedirteceğim ona.
dedirttiremezsin ki, onların öyle bir <laughs> yetkisi yok. Sana şey diyecek. Orada nikah masasında soracak. Evlenmek istiyor musun diye. Aslında orada emin misin diye soruyor. Orada cevabını vermek istersen verebilirsin.
Değilim.
<laughs>
Neyse sözleşmeyi yapayım da arkadaşlar konuşuruz bunu baş başayken Aleyna bana bakıyor. Arkadaşlar. Reis ne yaptık biz? Yedik ya, vazgeçiremedim beni.
Ben sen orada vazgeçeceksin sandım.
Vazgeçecektim aslında.
Arada bir gelip bakalım, tamam mı? Salonumuz ne yapıyor, ne yapıyor diye. İyi mi?
Yani o kadar mantıklıydı ki şu refüjden karşı yola atlayasım var ya. Pratik yapıp böyle. Hızlıca eve gidelim.
Abartıyorsun bazı şeyleri.
Ya tabii canım. Bunlar tatlı telaşlar. Bunlar tatlı.
Bunlar tatlı telaşlar. Peki senin askere gitme telaşın ne olacak?
Saat kaç?
5.30. Bir şey mi yapacak?
Yapacağız.
Ne yapacağız?
Ben sensiz tek başıma ne zaman bir şey yapmışım kız? Neyse ya bugün uzun bir gündü, yorucu bir gündü. Ya bugünle ilgili planlayıp yapamadığım tek şey neydi biliyor musun?
Neydi?
Ablamların evine gidip munzurluk yaptım. Ablam arkadaşındaydı, o yüzden yapamadım.
Niye yapmadın muzlu? Arkadaşına gitmedin mi?
Gittim orada da Meva'ya munzurluk yaptım. Isır ısır ısıra öpe öpe ağlattım onu.
Ay, çok özledim ben onu.
Hem ağlıyor geri bana kaçıyor bir de geliyor.
Özledim.
Ya madem benden ötürü ağlıyorsun bana niye geri geliyorsun? Hatalarımdan ders alma seviyem Meva benim yani. Gerçekten o kadar.
Meva'da mı acaba ikizler burcu bulaştırdık?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim günlerim çok yoğun geçmiyor mu ya? O zaman arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Günlük vlogumu beğendiyseniz ve daha devamının gelmesini istiyorsanız hiçbir şey yapmasanız da olur. Ben sizin istediğinizi sevdiğinizi biliyorum ama bir beğeni, aboneyi, bildirimleri açmayı, yorumu çok görmeyin. Sizi öpüyorum, seviyorum. Allah'a emanet olun. Sülük orada mı? Sülük yok mu? Aşka yardan başka.
Onu ben söylerken.
Az daha son şarkımız olacaktı. Bir daha direksiyonu bırakma. Ben huzursuzluk vereceğim sanarken huzursuzluk yaşıyorum.
Buraya mı gelmiş?
Öpmezdim.